Hemşerim, acil tarafından Trabzon'a bir bilet verir misin?
Kuyruğa gir.
Hemşerim, 10 dakikam kaldı. Gözüne kurban olayım. Ha biletimi ver de gideyim.
Hemşerim sıraya gir, sıraya gir hadi geç.
La ilahe illallah. Hemşerim bak sağa diyorum. Ha biletimi ver de gideyim ya, geç kaldım.
Ya hemşerim kuyruğa geç diyorum sana, geç ha hadi. Ulan ne oluyor? Kim vurdu bu?
Ne bileyim ula ha bu kalabalık kuyruğa, paha mı sorayız?
Bana bir bilet verir misin hemşerim Trabzon'a?
Al sağ bilet 9 numara. Otobüs birazdan kalkacak.
Teşekkür ederim.
Burası değil, burası da değil. Beyefendi affedersiniz, siz herhalde yanlış oturdunuz. Bu 13 numara benim biletim, burası benim yerimdi.
Yanlış oturmadım kardeşim, burası benim yerimdir.
La ilahe illallah, buraya 13 numara yazar eder güzel hemşerim. Burası da 13 numaradı. Siz...
Ya hemşerim burası benim yerimdir dedim sana ya, anlamıyor musun ya?
Ya bu işe bakan kimse yok mu diye. Arabanın muavini yok mu kardeşim ya?
Beyefendi sizin numaranız 13.
Evet.
Sizinkine bakabilir miyim beyefendi?
Biletleri bir karşılaştır bakalım. Evet.
Beyefendi siz yanlış oturmuşsunuz. Sizinki 9 numara burası. Buyurun buraya.
Ya bana ne kardeşim ya, ben bu koltukta gideceğim. Allah Allah ya.
Ama hemşerim siz...
Benim biletim abi değil.
Hemşerim, Trabzon'a 9 numara gider, 13 numara gitmez.
Ulan, doğru mu diyorsun kardeşim?
He he he.
Ulan sağ olasın ya.
Ha bir şey değil, hayır.
Ben hemen 9 numaraya geçeyim o zaman.
Kardeşim çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Önemli değil kardeşim.
Oo kardeşlik hoş geldin, ne haber?
Hoş bulduk, sağ ol. Senden ne haber? İyi.
Tahliye ne zaman oldun hapiste?
Bugün çıktı, bugün tahliye oldum he.
He mi? İyi, iyi gördüm seni ha maşallah.
He iyiyim maşallah, ben iyiyim, iyi. Bana bak, ben hapisteyken köyde ne var ne yok, bir şeyler var mı?
Yok ula bir yaramazlık yok, herkes yanan işinde gücünde. Ben de şimdi çarşıya ineydim ha.
Hiçbir şey olmadı mı köylere ben hapisteyken?
Kayda değer bir şey yok. Ha o 2-3 gün oldu, o sizin bir tane ufak pisik vardı ya, yavru kedi.
He.
O öldü işte.
Yok ya.
He. O sizin köpekten 3 gün mü yaşadı? 4 gün sonra öldü işte he.
Köpek de mi?
He, o sizin bir tane katır vardı ya.
He.
Onun kemiklerini yalaydı herhalde. Hırtlağına mı kaçtı, ne oldu? Boğuldu.
Ulan Allah Allah, Kadir de mi?
He, o rahmetli babanın tabutunu on ile taşımıştık. O sizin orası biliyorsun patikadır, o uçurumdan atladı altına.
Ulan ne diyorsun, babam da mı?
He, ananın acısına dayanamadı daha Temel ya.
Ne? Ulan anam da mı?
He he.
Ulan desene benim hocam, söndü.
Yok ula yok, sondu yok. Ha şimdi oradan geliyorum, halen daha duman çıkıyor. Gidersen yetişirsin.
Yok ya.
Ha ha.
Ula bu Temel'in bana çok borcu var, hala ödemedi.
Kime yok ki? Bana da ödemedi.
Bu Temel'in yaptığı da çok ayıptır ha.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ula Temel, çok zengin oldun ama hala borçlarını ödemiyorsun. Niye ula?
Parayı buldu değişti demesinler diye.
Fadime!
Hoş geldin Temel.
Hoş bulduk. Müjde hanım müjde.
Nedir o?
Hani her zaman derdin ya daha pahalı bir evde oturalım.
He?
Allah dualarını kabul etti.
Ne dersin Temel? Yoksa taşınıyor muyuz?
Yo, ev sahibi kiraya %100 zam yaptı.
Ha?
Ulan Hasan kimdir? Size söylüyorum, Hasan kimdir?
Benim ulan ne olacak he mi?
Ula bu kadar dayak yedin, boşuna dayak yedin. Sen Hasan mıydın?
Ulan anlamayın mısın? Kandırdım kerizi de.
Oo, hoş geldin Temel. Otur
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Dur ben sana bir yemek hazırlayayım.
Ha yok yok. Eski bir arkadaşımla bu akşam buluştum da bir şeyler adıştırdım.
İyi iyi.
Bil bakayım ne yedim?
Ne bileyim ne yedin?
Bir ipucu vereyim sana, he mi?
Ver.
Baş harfi P'dir.
Pırasa.
Değil.
Pam ya.
O da değil.
Nedir o zaman sen söyle onu.
Balık yedim, balık, balık.
He.
Oh, aferin benim uşağıma. Ders çalışıyor. Ulan bu nedir? Burada hiçbir şey yazmıyor.
Babacığım sen demedin mi ki öğretmenini örnek alacaksın. O ne değilse onu yapacaksın.
Evet dedim.
Ben de öğretmenin tahtaya yazdığı her şeyi defterime yazıyorum.
Lan nereye yazdın? Burada hiçbir şey yazmıyor ki.
Sonra tahtadan hepsini silince ben de defterden siliyorum. Babacığım, sana bir soru soracağım.
Lan sor bakayım.
Dolmabahçe Sarayı'nı kim yapmış babacığım?
Bilmiyorum.
Ya Ayasofya Camisi'ni kim yapmış?
Onu da bilmiyorum.
Babacığım, ya Topkapı Sarayı'nı kim yapmış?
Onu hiç bilmiyorum.
Babacığım sorularımla seni sıkmıyorum değil mi?
Olur mu öyle şey uşağım? Niye sıkılayım ki? Sor ki öyle ne sor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.